Kar taneleri birbirine değmez, ancak çarpışabilir ve birleşebilir. Kar taneleri, buluttaki su buharının donmasıyla oluşur. Buhar, buluttaki küçük buz kristallerine çarptığında, bunlara yapışır ve daha büyük kar taneleri oluşturur. Kar taneleri, buluttan düşerken de diğer kar taneleriyle çarpışabilir ve birleşebilir. Kar tanelerinin birbirine değmemesinin iki ana nedeni vardır. Elektrostatik kuvvetler, kar taneleri, buluttaki su buharıyla çarpışırken elektriksel olarak yüklenirler. Aynı buluttan gelen kar taneleri, genellikle aynı yüke sahiptir. Bu nedenle, birbirine yaklaşan kar taneleri, birbirlerine elektrostatik kuvvetler uygular ve birbirinden itilir. Hava direnci, kar taneleri, havada düşerken hava direnci ile karşılaşırlar. Hava direnci, kar tanelerinin hızını azaltır ve onları daha kararlı hale getirir. Bu nedenle, birbirine yaklaşan kar taneleri, hava direnci nedeniyle birbirlerine çarpmadan birbirlerinden geçebilirler. Kar tanelerinin çarpışması ve birleşmesi, kar yağışının miktarını etkileyebilir. Kar taneleri, çarpışma ve birleşme sonucunda daha büyük hale gelirler. Bu nedenle, çarpışma ve birleşme oranı yüksek olan kar yağışında, daha büyük kar taneleri oluşur ve kar yağışı daha yoğun olur. Kar tanelerinin çarpışma ve birleşmesi, rüzgarın etkisiyle de etkilenebilir. Rüzgar, kar tanelerini farklı yönlere doğru savurur. Bu nedenle, rüzgarlı havalarda, kar taneleri birbirine daha az çarpar ve birleşir.